Bugün sizlere telefonunuzu nasıl klavye veya mouse olarak kullanabilirsiniz bunu göstereceğim. Bunu yapabilmek için bir uygulamaya ihtiyacımız var. Bu uygulama ise Unified Remote. Bu uygulama hem iOS'ta hem de Android'de bulunuyor. Android'de bu uygulamayı indirebilmek için Google Play Store üzerinden Unified Remote'u aratmanız yeterli olacaktır ve buradan yükleye tıklıyoruz. Bu uygulamayı bilgisayarımızda kullanabilmek içinse Unified Remote'un sitesine gitmemiz gerekiyor. Açıklama kısmından siteye ulaşabilirsiniz. Bu kısımdan Download'a tıklayın ve burada görmüş olduğunuz işletim sistemlerinden hangisine sahipseniz onu seçiyorsunuz. Ben Windows üzerinde kullanacağım için Windows seçiyorum ve indirmemiz başladı. Kaydediyorum. Bu şekilde olan uygulamaların büyük bir çoğunluğunda malware bulunduğu için bu uygulamalara dikkat etmeniz gerekiyor. Ancak bu uygulamayı Virüs Total ve benzeri sitelerde tanıttığımda virüs bulamadım. Ancak yine de dikkatli olunmasında fayda var. Şimdi kurulum dosyasına iki kere tıklıyorum ve bu kısımdan kabul edip ileri diyorum. Tekrar ileri diyorum ve bu kısmı size daha iyi bir deneyim sağlaması için işaretlemeniz gerekiyor. Daha sonra Next'e tıklıyorum. Bu kısımdan sadece masaüstü kısa yolu oluşturacağım ve ileri diyeceğim ve install'a tıklıyorum. Daha sonra finish'e tıklıyorum. Şimdi bu kısımda yapmamız gereken hem telefonumuzda hem de bilgisayarımızda bu uygulamayı açmak olacak. Bilgisayarımda açıyorum. İlk başta bu uygulamanın açılıp açılmadığını anlamayabilirsiniz. Çünkü kendini direkt alt kısmı alıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi aslında uygulama açık ve görmüş olduğunuz gibi server started diyor. Yani server başlamış. Şimdi yapmamız gereken telefonumuzdan da bu uygulamayı açmak ve bu kısımdan zaten server'ı yükledim diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımı buldu. Buradan Let's Get Started'a tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi remote kısmımız var. Buradan üç çizgiye tıklıyorum ve tekrar ayarların gelmesi için remote'a tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi bu kısım geliyor. Bu kısımda eğer klavye olarak kullanmak isterseniz bu kısmı seçiyorsunuz ve mouse olarak kullanmak isterseniz de aynen bu kısmı seçmeniz gerekiyor. Burada hareket ettirdiğimde görmüş olduğunuz gibi mouse'um da hareket ediyor. Bir seçim yapmak istersem iki kere tıklamam yeterli. Eğer sağ klik yapmak istiyorsam üzerine gelip iki parmağımla tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi sağ klik yapıyor. Eğer uzun bir şekilde basmak istersem istediğim gibi taşıyabilirim. Ve yine bırakmak için bir kere daha tıklamamız gerekiyor. Eğer klavye kullanmak isterseniz bu kısma tıklıyorsunuz ve üst kısımda trackpad olarak kullanıp herhangi bir tarayıcınızı açıp bu kısma örneğin console aktif yazabiliyorum ve arama yapmak için de bu kısma tıklamam yeterli oluyor. Aynen bu şekilde kolaylıkla telefonunuzu sanki bir klavye ve mouse gibi kullanabilirsiniz. Ve uygulama ile işiniz bittiği zaman da bu kısımdaki üçgene gelip buradan kapatmak için sağ tıklayıp Exit'e tıklamanız yeterli olacak. Ayrıca sadece kendi istediğiniz zaman başlatmak içinse görev çubuğunuza sağ tıklayıp görev yöneticisine gelin ve bu kısımdan başlangıca gelin. Buradaki başlangıç kısmından Unified Remote'u devre dışı bırak deyin. Görmüş olduğunuz gibi devre dışı bıraktık. Artık başlangıçta açılmayacak. Umarım video faydalı ve yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak içinse abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. İyi günler.